Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yazın olduğu için tatile gitmek istedik.
Evet arkadaşlar, ben çok ama çok heyecanlıyım. Ve arkadaşlar bakın havalının tişörtünü yaptırdım. Şu anda üstümde çok tatlı.
Arkadaşlar ondan önce İkide bir TV'den Melodi kanalıma abone olursanız sevinirim. Orada İkide bir TV hakkında duyurular var. Ve bu da benim yeni hayvanım Bız Bız.
Benimki de cikcik. Arkadaşlar ben bugün havalıyı almadım. Bakıcıya bıraktım yani.
Ama çok tatlı arkadaşlar.
Aynen. Çok tatlı sesi var. Aa. Neyse.
Kendi ve Niki arkadaşlar biz bak onlar gelmek istemediler.
Bakıcıya bıraktık.
Hem de orada ne bileyim. Ve Lena saçlarını değişti arkadaşlar.
Evet, rengini. Evet, arkadaşlar hep saçımı değiştirdim. Hep sesimi değiştirdim. Biliyorsunuz.
Saçını. Hadi o zaman gelin gidelim.
Saçımı değiştirdim.
Başka bir de arkadaşlar 100 aboneye geçince bir havuz partisi vermeyi düşünüyoruz.
100 aboneyi geçtik.
Geçmedik daha arkadaşlar. Daha geçmedik.
Şaka yaptım.
Bir parti vermeyi düşünüyoruz. Havuz partisi olacak. Bu da hava sıcak oldu.
Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım?
Evet arkadaşlar, yarışma yaparak gelecekleri belirleyeceğiz. Yarışmayı da İkide bir TV'den Melodi kanalında yapacağız.
Aynen.
Oraya da bakın arkadaşlar. Partiye katılmak istiyorsanız oraya bakabilirsiniz.
Evet.
O zaman hadi gidelim. Başka diyeceğim bir şey yok. Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar biz geldik. Benim hayvan burada dursun. Pasaportlar var. Ay al Lena. Şöyle koyalım valizleri şuraya. Buyurun. Bu bizim pasaportlarımız. Şöyle. Ay şuradan para çekeyim. Lena bir dakika.
Tamam. Ama bende kredi kart vardı. Nereye koyacaksın abla? Tamam, hadi.
Bir dakika.
Valizimiz karışacak.
Böyle alın biletlerinizi şöyle hemen. Ne kızıyorsun?
Tamam. Şu benim de. Bakayım. Evet, bu benim.
Gel bakalım vız vız.
Vız diye bir şey. Burada benimki. Morun yanındaki benimki.
Şuraya koy. Niye oraya koydun ki?
Aa, aynen nerede? Burada. Ben de koyacağım. Ana birine valizini aç.
Böyle valizimi hemen alayım. Burada da gel bakalım vız vız.
<laughs> Ben cikcikle yaptım.
Hadi, hadi gelin.
Hı-hı.
Şimdi burada uçağımızı bekleyelim biraz. Şöyle.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Uçak geldi. Hadi kalkmak üzere gelin.
Tamam.
Tamam. Buyurun, bu benim biletim.
Ay. Bu da benim biletim.
Gel bız bız.
Vız vız.
Merhaba.
Merhaba. Çok da kalabalıkmış. Ben buraya oturuyorum. Şuraya.
Merhaba. Hemen valizlerinizi alayım. Buyurun. Böyle.
Ben küçüğe koymak istiyorum. Ama
Tamam, koydum efendim. Bız bız sen şöyle nerede dur? Sen burada dur bız bızcığım. Tamam. İsterseniz çantanızı da koyabilirsiniz.
hayır.
Tamam.
Orada önemli şeyler var.
Tamam, anladım. Evet, kalkışa geçiyoruz. Kalkışa geçtik. Bunun sesini biraz kısayım. Evet, ne yapacağız ki şimdi?
Ya süt, ay süt diyorum. Su yok mu?
Ben yolculuğu çok severim.
Ben su istiyorum. Susadım.
Tamam, hemen getireyim. Buyurun.
Teşekkürler.
Arkadaşlar biz herhalde akşama anca varırız. O zaman yok, akşama varmayız da sabah anca varırız herhalde. Yok ya, varırız işte akşama, bilmiyorum. Varınca biz videoyu açalım arkadaşlar çünkü uzun olacak.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi herkes uyuduğuna göre ben şunlara bir şaka yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. Merhaba. Evet, ne yapacağım? Şunların bir ne yapsam ki? Bunların üstüne bir içecek dökeyim şöyle. Hepsine dök dök dök. Oh. Evet, şimdi videoyu kapatalım. Tamam.
Ne oldu ya? Üstüme ne olmuş?
Hayır, en sevdiğim tişörtüm batmış.
Aynen, bizimkine de bir şey olmuş.
Aynen. Aynen aynen ya.
Ya kim yaptı bunu ya? Ben gece hepinizin üstüne meyve suyu döktüm. Hem de şakasına. Videoyu da çektim ben size.
Sen niye bizi koyuyorsun ya? Sana kim dedi?
Ya tamam tamam.
Özel eşyamız o bize.
Tamam efendim. Korktum. Evet, inişe geçiyoruz. Sıkı tutunun.
Yuhu.
Arkadaşlar biz otele varınca videoyu başlatırız. Evet arkadaşlar, şimdi otelimize geldik. Çocuğum sen ne yapıyorsun? Ben burada görevliyim abi ya.
Ya sen daha bebeksin sonuçta. Sen nasıl buradasın?
Hadi valizinizi buraya koyayım. Koyun. Koyayım. Koyun.
Tamam.
Neyse, bir garip bu otel arkadaşlar.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Ben burada çalışan birine bakmıştım. Resepsiyona bakmıştım.
O benim.
Sen mi?
Evet benim.
Sen mi?
Evet.
Sen küçücük başına nasıl çalışıyorsun burada?
Ya abla ya ben küçük değilim.
Nasıl ya? Annen baban hani büyük biri yok mu? Sen burada yoksa bize şaka mı yapıyorsun sen?
Yo, gerçekten de ben bu yanın görevlisiyim.
Yok artık. Yok artık.
Bebekler yönetiyor.
Ve burayı bebekler mi yönetiyor?
Evet, ne sandınız?
Arkadaşlar olamaz.
Burayı bebekler yönetiyormuş.
O zaman biz gidiyoruz.
Aynen.
Ama başka otel.
Duyun duyun, gitmeyin, buradan güzel otel yok.
Arkadaşlar zaten bir tek bu oteli bulabilmiştik. Bu otele hiç bu oteli bulabilmiştik.
Neyse. Neyse, kaç numarada kalmak istiyorsunuz? 1 mi, 2, 2 mi, 3 mü?
3 numarayı verin bize.
Kimim?
Ya yok artık, küçücük bebeksin ya.
Buyurun. Ama para?
Elena.
Kredi kart. Kredi kartı oluyor mu? Oluyor.
Tamam. Ben şuradan bir alışveriş...
Ben de geleceğim.
Gel o zaman.
Hadi.
Buyurun, kime bakmıştınız?
<laughs> Sana bakmadım.
Yok artık. Ya burayı nasıl siz yönetiyorsunuz küçücük başınızla?
Aynen ya. Ben mavi aldım.
Bu ada, yani bu oteldeki her yer bizim efendim.
Ben güneş kremi aldım bir tane.
Artık alıştık. Tamam.
Sen de al. Dur ya, 2 tane alalım.
Aynen, 2 tane al. Yine.
Başka ne alalım?
Başka alacak bir şey yok bence.
Aynen, hadi gidelim.
Bu otel aşırı garip. Görüşürüz, parasını ödemeden gitmeyin.
Tamam ya.
Boyum kısa, gözükmüyorum.
Anladık anladık. Tamam tamam. Boyun kısa.
Hadi Lena biz gidelim. Çok garip bir otel arkadaşlar ya.
Merhaba. Neyse.
Gel Lena. Duyun. Non. Duyun. Valizlerinizi unuttunuz. Allah'ım ya Rabbim. Boyun geçin şöyle odanız bu yaşı.
Tamam. Hadi aç aç.
Dur Lena açayım. Çıkırt.
Dur dur.
Teşekkürler. Geçin böyle. Annem valizleriniz. Ben gidiyorum bye.
Tamam bay bay. Çok garip bu otel.
Aynen ya. Neyse arkadaşlar biz
Banyo niye açık?
bilmiyorum. Biz eşyalarımızı yerleştirelim. Ve yemek. Of arkadaşlar şimdi çamaşırlarımızı yıkaması için çamaşırhaneye geldik. Ya yine mi? Merhaba, nasıl yardım edeyim? Şunları yıkar mısın? Sen nasıl yıkayacaksın bunları? Ben yıkayayım, merak etmeyin. İnşallah kıyafetlerin başına bir şey gelmez. <laughs> Of korkuyorum arkadaşlar.
Neyse.
Bugün biraz yorgun olduğum için sesim değişik gelebilir arkadaşlar.
Ben de. Aynen.
Al bakalım. Yiyeyim ben yıkayayım hepsini. Bu da burada oturmuş ders çalışıyor. Allah'ım yarabbim.
Ders çalışmaya bilgisayarda orası.
Yemek almak istiyoruz. Bakan yok mu?
Buyurun. Kime baktınız?
Of yok artık. Sen nasıl yemek yapacaksın?
Bilmiyorum.
Bana bir yumurta yap ya. Şimdi en basit şey söyleyeyim de zor olmasın senin için.
Bana spagetti. Spagetti.
Sabah sabah.
Ya, ama istiyorum. Sonra yanında çilekli süt. Varsa.
Bana da bir meyve suyu.
Tamam ben yemeğim.
Ya nerede kaldı bu yemek? Yarım saattir bekliyoruz. Açlıktan öldük.
Ay. Yemek bozuldu. Neyse. Buyurun yemek yiyiniz. Bu, ay, bu sizin istediğiniz spagetti getirdim size. Bu da, bu ne? İsmini unuttum. İşte bu. Görüşürüz.
Ya bu yumurta bile değil. Bu ne ya? İnsan çatal da getirir.
Bu ne? Bu ne? Bu yeşil şey mi?
İlk önce sen tat bız bız. Güzel mi? Ölüyor. Öldün mü vız vız? Dur bir.
Ölüyorum. Bay bay.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ya bu ne?
Ya bu ne biçim bir yemek? Bu ne?
Bir versene ağzıma bir tane.
Al ye.
Bu ne ya? Yanmış bu ya. Bu ne? Kusuyorum herhalde.
Öleceğim ben.
Bırak bırak git git. Hızlı hızlı buraya gel. Biz kaçar.
Hadi.
Arkadaşlar biz ölüp yani kusup kusup geliyoruz tuvalete.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey olmadı. Gel Lena çabuk. Çabuk Lena çabuk koş.
Tamam. Ben geliyorum. Ölüyorum.
Uy. Arkadaşlar biz kustuk ve şimdi havuz diyorum, denize gitmek için hazırlandık.
Aynen. Biraz yani mayoyla gidiyoruz.
Arkadaşlar yok artık. Siz sakın bu otele gelmeyin arkadaşlar. Çok kötü. Bebekler var, inanabiliyor musunuz?
Aynen.
Bizi bugün delirttiler. Tık tık tık.
Biri geldi, biri geldi.
Biri geldi. Kim geldi? Selam, ben geldim. Buyurun kıyafetlerinizi getirdim.
Hoş.
Bye.
Bu ne? Yırtık pırtık. Ay giydim. Yırtık pırtık. Bu ne?
Dur bir ben de kendiminkine bakayım.
Çok kötü.
Bu ne ya? İğrenç kokuyor.
Ya ne kötü.
Iy.
Ya bu da yırtılmış. Ya ama bu benim en sevdiğimdi.
İğrenç. Bu ne ya? Bir de bu ne artık? Küvette yıkayacağız kıyafetlerimizi. Ben yıkarım, bırak ya, boş ver.
Aynen.
Bırak şunları.
Ya.
Hadi Lena biz gidelim.
Güneş kremi.
Tamam alalım.
Hadi gidelim.
Lena.
Ben bu oteli hiç sevmiyorum.
Sonunda plaja gelebildik arkadaşlar.
Aynen.
Selam.
Merhaba.
Biz bir dondurma alabilir miyiz?
Tabii ki.
Kaç lira?
300.
Ne?
Bizim o... Ben kredi kartımı getirmedim.
300 mü? Bir dondurma 300 lira olamaz. Senin yanlışın var. Ben de hesap.
Olur. Olur efendim.
300 lira mı?
Evet, 300 lira bunlar özel dondurma. Parayı 300 lira vermezseniz size dondurma vermem.
Ne? Yürü gidiyoruz Lena.
İstemiyorum.
Vermezsen verme. Hı.
<gasps> Burada Ay yiyelim mi? Yiyelim mi?
Kesin bu da 300 liradır.
Yememiştik.
Boş ver.
Aa! Sana su fışkırtayım mı?
Onlar 300 lira bırakın. Ya yok ya, o kadar da değil.
300 lira mı? O zaman denize girelim.
Yeni 400 lira.
<laughs> O zaman ne yapacağız biz? Bari ayağımı daldırayım.
Ne bileyim. O da 300 lira.
Of, kumlara basayım.
O da 300 lira. Yani o da 300 lira. Hiçbir şey olmaz. Dün geliyorum.
O zaman biz niye geldik o zaman?
Ne bileyim, geldiniz geldiniz. O da 300 lira yani.
Ya ne diyor bu çocuk? Gel Lena biz gidelim buradan ya.
Ya nereye gideceğiz?
Otele gidiyor. Neyse arkadaşlar, bu çocuklar deli.
Ben yüzmek
Biz de şimdi müze gibi bir yer varmış, oraya gidelim yani.
Aynen.
Öyle bir yerler varmış, oraya gidelim.
Aynen. İnşallah orada da bebek yoktur. Aynen.
Arkadaşlar <laughs> bir tane buraya geldik şimdi.
Bakın ben buradayım.
Kozmetikler.
Muz aldım.
Oraya istediğiniz gibi gidemezsiniz. O da 300 lira.
Ya ama yok artık ya.
300 lira verin, çekinin.
Hayır, vermeyeceğim.
Yeter ya, yeter yeter. 300 lira. Gel Lena, biz de şunlara gezelim.
Aynen.
Şu kaç lira şu kaktüs? Kaktüsleri çok severim bu arada arkadaşlar. 300 lira.
Ay burada çok güzel şeyler var. <gasps> Ben bunu çok... Ay ben bunu istiyorum. Ay, alamıyorum. Mor rengini çok seviyorum. Ne olur bu kaç lira?
Arkadaşlar ben kaktüs bitkisine bayılıyorum. Lena da mor rengi çok seviyorum.
Aynen, bu kaç lira?
300 lira.
Ya yok artık ya. Hayır. Olmaz.
Peki 299 liralık bir şey yok mu? Hep mi 300 lira? Evet, hepsi 300 lira. Yani buradan 300 lira.
Ben bunu evime götürürüm. Ya ama ben bu moru istiyorum.
300 lira.
Evet tamam anladım.
Tamam gidiyoruz Lena. Bu ne 300? Her şey 300 lira, 300 lira, 300 lira. Buna bakmak da mı 300 lira yoksa? Arkadaşlar bir sırada bunlar niye pahalıya basalım?
Açıl. Ne oldu? Bas. Sen şarkıcı.
Hiçbir şey olmuyor.
Dondurmacı.
Merhaba, dondurma alabilir miyiz?
300 lira verin.
Tamam, almıyoruz. Bir tane ekmek kırıntısı alabilir miyim?
O da 300 lira.
Kendime alabilir miyim?
O da 300 lira.
Tamam, almıyorum. Hiçbir şey almıyorum.
Ama kendin yiyor.
Şu kediyi alabilir miyim?
Yiyin.
Çok pasaklı.
100 lira. Ay 100 diyorum, 300 lira.
299 bari olsun. 299 olursa veririm.
Ya abla bunu ne yapacaksın? Çok pis bir kedi. Çok kirli.
Olsun, bakalım verecek mi? 299 liraya alıyorum kediyi.
Attım.
Çöpe atmak diyor 300 lira.
Arkadaşlar ben deliriyorum.
<laughs>
Ben gidiyorum buradan. Gel. Ne ya? Ne 300 lirası, ben rüya görüyorum ha.
Ama 300 lira dedim, 300 lira.
Ya yürü git ya.
Ya 300 lira dedim.
Dur bir gözlerimi bir sileyim. Ne 300 lirası ya?
300.
Yine mi sen ya? Lena kalk. Gidiyoruz. Ben gidiyorum.
Gidemezsin, paranızı ödemedi.
Lena kaç.
Ya ne oldu abla?
Ya kaç ya. Bu otel delirmiş. Kaç Lena.
Ya tamam.
Arkadaşlar buraya gelene kadar hiç uyuyamadım arkadaşlar. O nasıl bir oteldi ya?
Aynen. Ve arkadaşlar benim şu an uykum var.
Arkadaşlar gözlerim ağrıyor şu an.
Uyuyacağım. Benim de.
Videoyu zor kapatacağım. Pijamalıyız gördüğünüz üzere.
Aynen.
Arkadaşlar buraya gelene kadar hiç uyuyamadım arkadaşlar. O nasıl bir oteldi ya?
Aynen. Ve arkadaşlar benim şu an uykum var.
Arkadaşlar gözlerim ağrıyor şu an.
Uyuyacağım. Benim de.
Videoyu zor kapatacağım. Pijamalıyız gördüğünüz üzere.
Aynen.
Arkadaşlar gerçekten biz bu videoda çok yorulduk.
Evet.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Lütfen abone olun. Ve İkide Bir TV'den Melodi kanalıma da bakın arkadaşlar. Orada bir yarışma düzenleyeceğiz.
Evet.
Neydi ya? Havuz partisi yapacağız. 100 aboneye geçince yapacağız gerçi. Sizi de alacağız.
Ve arkadaşlar Toka 2'de 1 TV'den Melodi'ye de abone olmayı unutmayın.
Dedim ya zaten. Arkadaşlar biz yarışmanın nasıl olacağını o kanalda paylaşacağız. O kanalda yapacağız yarışmayı. O zaman hadi.